Merhaba sevgili balıklar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Zamansız bir hafta için açılım yapacağım. İstediğiniz bir hafta için dinleyebilirsiniz. İstediğiniz burcunuz için de dinleyebilirsiniz. Balığa 3. kart çekişim arkadaşlar. Bir tane video kaydettim ama hiç içime sinmedi. Yani o videoyu anlamlandırmak, anlatmaya çalışmak falan. Yani kartları yorumlamak çok zor geldi. Yani bir türlü bir hikaye oluşmadı. İlk defa bunu yaşıyorum balıklarda. <laughs> Şimdi yeniden üçüncü kez kart çektim. Hemen hemen yorumlar birbirine benziyor. Hemen hemen aynı kartlar geliyor. Ama burada bir tık daha anlayabildim gibi temayı. Öncelikle üzerinizde yorgun bir enerji olabilir balıklar. İçsel olarak bir şeyleri düzenlemeye çalıştığınız, içinizi böyle ruh dünyanızı, psikolojinizi böyle toparlamaya çalıştığınız bir sürecin içerisindesiniz sanki. Bazı hesaplar, kitaplar yapılıyormuş gibi görünüyor. Böyle içinizi toparladığınız bir süreçtesiniz ve çok fazla ışık var öncelikle. Arkadaşlar bu ışıklar muhtemelen aydınlanma falan yaşıyor olabilirsiniz. Ya da bana daha çok neşeli olmak, iyi hissetmekle de ilgili gibi geliyor. Bu iç halinizi, o iç meselelerinizi toplayıp biraz böyle oraları toparladıktan sonra sanki daha iyi hissedeceğiniz bir alana doğru yöneltiyormuşsunuz gibi kendinizi. Karşınızdaki şey asa sekizlisiyle çıkıyor. Böyle çok istediğiniz, arzuladığınız bir arzunuz varsa eğer onun böyle hızla oluyor olmasıyla ilgili bir durum var. Yani orada bir hızlanma, orada bir hareketlenme. Yani o asaların böyle tek bir noktaya doğru gidiyor olması falan. Yani sanki böyle o istediğiniz, çok istediğiniz bir şey böyle hızla oluyor gibi. Aslında ne oluyor dediğimizde kupa üçlüsü kartı çıkıyor. Yani orada belki de bu sizin arzuladığınız şeyin içerisinde arkadaşlığı kapsayacak bir şey olabilir arkadaşlar. Aynı dilekleri kapsayacak bir şey olabilir. Yani belki de ne bileyim bir grubun içerisine dahil oluyor olabilirsiniz ve o grupta gerçekten böyle iyi anlaşacağınız bir arkadaş grubu olabilir. Aynı gökyüzünün altına bakıp aynı dilekleri dilediğiniz insanların olduğu bir topluluğun içine giriyormuşsunuz gibi bir enerji var sanki burada bu hafta. Ya bu ne olabilir? Bir iş yapıyorsunuzdur.
Ve çok o işi seviyorsunuzdur ve sizin gibi aynen o yaptığınız işi seven insanlarla birlikte bir araya gelmek gibi düşünebilirsiniz. Ya da ne bileyim, üniversite sınavına hazırlanmışsınızdır, bir bölümü tercih etmişsinizdir ve bu bölümü severek tercih etmişsinizdir. Ve severek, sizin gibi severek bu bölümü tercih eden insanlarla birlikte okuyor olmak gibi düşünün bunu. Bir düşüncenin altında birleşiyor olmak gibi bir durum var burada. Ama daha çok böyle aynı hayalin, aynı gökyüzünün, aynı duyguların, ya böyle birbirinize çok benzediğiniz insanların içinde oluyormuşsunuz gibi bir hafta bugün, bu hafta arkadaşlar. Nasıl davranıyorsunuz diye baktığımda güç kartı çıkıyor. Gayet burada kendinizden emin, kendinize güvenir bir şekilde davranıyorsunuz. Zaten hani büyük arkanayla çıkıyorsunuz. Nasıl davranıyorsunuz, nasıl içsel olarak nasıl bir tepki veriyorsunuz dediğimizde de büyücü kartı falan çıktı ve ikisinde de yani normalde bu sonsuzluk işareti çok fazla kartların üzerinde görünmez arkadaşlar. Güç ve büyücü kartında görünüyor ve sizde de ikisinde de var bu. Ve bu hani sonsuzluk işareti böyle bir anda bize gelen enerji patlamaları, böyle bir potansiyeller oluyor ya, hani bir anda böyle bir şey yapmak istiyorsunuz, bir anda böyle bir ruh haline giriyorsunuz. O ruh haline girmekle ilgili. Hani bu ruh hali böyle devamlı olan bir şey değil. Bu haftanın içerisinde bir günde olabilir, tüm hafta boyunca da olabilir. Sadece bir saatte olabilir. Onu bilemeyiz. Ama sanki bu hafta böyle bir yükseliniliyor. Ve orada gerçekten kendinize güvendiğiniz, içinizi böyle toparladığınız bir anın içerisine giriyorsunuz sanki. Ve aslında ne oluyor bu hafta dediğimizde arzunuza doğru gidiyorsunuz gibi görüyorum. Asa Şövalyesi kartıyla çıkılıyor. Bence biraz hani eğleniyormuşsunuz gibi aynı zamanda yaptığınız şey her neyse. Şimdi burada bir müzik aleti çalan kadın var. Ve bu kadın gerçekten bunu yaparken çok iyi hissediyor gibi görünüyor. Gerçekten iyi hissettiğiniz, iyi hissedeceğiniz, gerçekten arzunuza gidiyormuş gibi hissedeceğiniz bir hafta olabilir sizler için arkadaşlar. Açılımınız böyleydi balıklar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bireysel danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında telefon numaram yer alıyor. WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın balıklar.